Görüyorum tedavi baksana.
Neyin var ki abla?
Kanser.
Ee, geçmiş olsun.
Sağ ol. Sildim ama çok şükür. O da beni sildi. Hallık komadı beni.
Annen kaç yaşındaki?
Annem otuz üç doğumlu.
Beri gel. otuz üç doğum, doksan yaşında.
Heh.
Hmm.
Haydi bir benim horozu kes paranı öyle vereyim haydi. yüz doksan mı?
iki yüz iki yüz.
Yüzde
iki yüz abla, iki yüz.
Yok.
Et tavuğu, et.
Tavuk değil bu.
Tavuk tavuk, et tavuğu.
Horoz ya, ne horoz?
Horoz.
Onlar horoz mu?
He.
Say mı lan?
Karışmayacağım.
Amca. Amca bu horoz değil mi? He. Çünkü ben adak için alıyorum, tavuktan adak olmaz.
Gerçekten horozmuş lan. Ana.
Sağ ol.
Çok iyiceler vallahi bunlar var ya, felaket.
Kes, kesmeyeceksen öterler.
Ya kesmeyeyim de onun başını mı bekleyeyim?
Hep ötüyorlar.
Ötüyor da.
Haydi kardeşim.
Biz uyanıyor zaten.
Şenlik şenlik.
Benim evde hastam var, haydi.
Cevizi kaçtan aldın?
Şunu mu kes?
Ne diyor?
Kaçtan aldın?
Öyle sallayarak götürme.
Yok abla, abi ne ucuz.
Şimdi ne ucuz ki?
Yok da şey, ceviz dışarıdan iyi duruyor.
Ne diyorsun?
İçi nasıl kırıp bakaydım. Beyazsa.
Haydi.
İçine baktım ha.
He. Çünkü bu, se bu seneyle geçen seneki cevizler çünkü yüz lira aşağı
Bak orada yetmiş lira yüz lira ya.
Kaçaydı?
yok.
yüz, yüz beş.
İşte pazardan almışım.
iki yüz demedin, onlara öyle vermedi. Ben de buradaydım. Ya yok, işte sen dedin ya.
Cins cins ceviz.
Hangi benim?
Evet istiyor bu Vallahi öyle dedim bak.
Cins abla, cins belli belli.
Öyle.
Çetinde yok.
Amca.
Genç horozlar, genç bunlar. Yani yaşlı falan değil.
Ya bunlar var ya, şeyde aldıydık biz civciv. <clears throat> Şubat'ta aldıydık, evde büyüttük.
He, doğru. Paranın olmayan cebime elini soktun. Öbür cebine, cebime elini sokacaksın. Orası boş.
Ama orada var zannetti, ne bilsin.
Çekiyormuş ya. Çekiyor da bak hırsızı yakaladım.
Hırsızı yakaladım. <laughs>
Ne, ne bilsin orada var zannetti.
Ne diyor? Neyse ne ne zaman gelirse. Valla dün de dün sabah geldi. Yok ya. He. Ne yapıyorsun sen? Neyse ha şuradan bize bir horoz da gidelim hadi. Pahalı lan. Kaç para yüz alıyor?
Hediye olsun al bari madem.
Ha, ha işte.
He.
üç yüz elli mi?
He.
Ya yani iki yüz elli diyor, sen üç yüz elli diyorsun ya.
Kim diyor?
Daha ya iki yüz elli ayarlıyorduk.
Onlar bunlarla aynı mı?
Ne olacak?
Bunlar çok büyük, ayaklarının bağlı olduğuna bakma, kocaman.
Ya biz yani gölgesinde yatacak değil de kesip yiyecek değil mi?
Yok onlar küçük ya. Onlar da abinin, yabancı değil onların sahibi de.
Küçük tabii, piliç o.
İyi vallahi.
Pılıç onlar, pılıç abla. Aa bu iyice abi var ya bak abi buradaki.
Hangisi ağırsa ona.
Yok onlar alamak ya, öbürlerinden alalım.
Niye?
Yarın keseceğiz bize bir suyu bir tadı lazım yani. Ha bunlar
Bunlar dışarıda yayıldılar hep bunlar.
Tamam her dik yapacak halimiz yok. Orijinal gibi tat de ona değil.
Sabah akşam yem veriyor. Ondan sonra
Bunlara ne diyeyim?
Bunlar üç yüz ellişer diyorum abi.
Kardeşim selamünaleyküm.
Ya adam orada var, benimki kadar yok, dört yüz lira istiyor. beş yüz dört yüz elli istiyor.
He, adam vardı.
Dördünü alırsan üçer yüzden veririm.
Kardeşim bir poşet
Eğer alırsan.
Yok ben ne diyeyim dördünü abi.
Demin adam söyledi, vermedik de dördünü de alayım üç yüzden ver dedi.
Niye vermedin ha?
Adam gitti. Vermez. Bana dört yüz, üç yüz elli dört yüz dediler.
Ben ondan tavuk alacaktım. Tavuklar güzel, hoşuma gitti.
Dursunuz bak tavuğu ben.
Biz de aldık da çok güzel çıktı vallahi.
Ha o adamdan hem bizden bu, bu Dursun'dan aldım ben.
Tavukları çok güzel çıktı, biz de aldık.
Biliyor musun? Sabah akşam yem vereceksin.
Diyeyim vereyim abi benim kuş.
Kuyruğunda zaten yer varsa mesela benim dört dönüm yer var. Anasını belliyorlar her tarafın altın üstüne.
Bu, bu karınca, böcek, mücek hiçbir şey bırakmıyor.
Yılanı bile yiyorlar vallahi.
Vallahi du- dumanı duman ediyorlar, duman.
Bir, bir sene yılanı tutmuşlar da. He he bunlar bunlar.
Ee.
Baktım şöyle tutmuş yılanı. Kayıp mı etti? Yuttum gözüm şöyle baktım yılan yok. Kaçtı mı? Ne etti?
Bir vurduysa gitmiştir.
Vurma dev ağzında sallıyor. O bu